Herkese merhaba, bugün Geveze Oyuncu'da yeni açılan Box P V P sunucusunu tanıtacağım. Ödül ile günlük, haftalık, aylık ödüller veya V I P ödülleri alabilirsiniz. Görevler ile blok kırarak, koşarak veya yemek yiyerek para ve deneyim kazanabilirsiniz. A F K odası ile her yirmi beş dakikada üç yüz para ve A F K kasası anahtarı alabilirsiniz. Günlük, haftalık, aylık ödüller ile günlük kasa alabilirsiniz. İçinden zırhlar, tokenler, kazmalar, yemekler elde edebilirsiniz. A F K kalarak aldığınız kasadan tokenler, zırhlar, yemekler ve özel itemler alabilirsiniz. Necmettin abiden sınırlı süreli repair komutu alabilirsiniz. Aylık ödül ile okyanus kasası anahtarı alabilirsiniz. İçinden tokenler, zırhlar ve özel itemler alabilirsiniz. Depo ile saklamak istediğiniz itemleri buraya koyabilirsiniz. P V bir ile deponuzu kullanabilirsiniz.